Keyfe tekfurûne billah ve kuntum envaten fe ahyâkum sümme yumitukum sümme yuhyikum sümme ileyhi turcaun. Yani ne suretle Allah'ı inkar ediyorsunuz? Halbuki sizin hayatınız yoktu, O size hayatı verdi. Sonra sizi öldürecektir, sonra yine hayat verecektir. Sonra O'na rücu edip gideceksiniz. Ayetlerin nazmına ait üç vecih bu ayette de caridir. Bu ayetin mâkabli ile irtibatı. Evet, Kur'an-ı Kerim, vaktaki insanları ibadete ve Allah'a iman etmeye davet etti ve imanın itikad edilecek esaslarıyla yapılacak hükümlerini icmalen, delillerine işareten zikretti. Evvelce mücmelen işaret edilen delilleri tazammun eden nimetlerin tadadıyla bu ayette de zikretmeye avdet etti. Evet, bu ayetle en büyük nimet olan hayata işaret edilmiştir. İkinci ayetle beka nimetine işaret edilmiştir. Evet, semavat ve arzın tanzimatı, hayatın kemal ve saadetini temin eder. Üçüncü ayette beşerin kainat üzerine tafdil ve tekrimine işarettir. Dördüncü ayetle beşere talim-i ilim nimetine işaret yapılmıştır. Bu nimetlerin suretine, yani nimet oldukları cihete bakılırsa, inayet-i ilahiyeye delil oldukları gibi, ibadete de delildirler. Çünkü nimetleri verene şükür vaciptir. Küfran-ı nimet aklen de haramdır. Eğer o nimetlerin hakikatlerine bakılırsa, mebde ve meadi ispat eden delillerdir. Ve keza bu ayet geçen kafir ve münafıkların bahsine de nazırdır. Onun için taaccübü ifade etmekle inkarı tazammun eden keyfe ile yapılan istifham, onların tehditlerine işarettir. Şimdi bu cümlelerin aralarındaki irtibat ve münasebetlerden bahsedeceğiz. Evet, Kur'an-ı Kerim evvelce gayibane yaptığı hikayeden sonra burada hitaba başladı. Bu da belagatça malum bir nükte içindir. Şöyle ki, İnsan bir adamın fenalığından, ayıplarından bahsederken hiddeti, gazabı o kadar galebe eder ki, hayalen, hayali bir ihzarla, hitap suretiyle kendisine tevcihi kelam etmeye başlar. Veya iyiliklerinden bahsederken şevki ve aşkı galeyana gelir. Hemen hayalinin karşısına getirir, kendisine hitapla konuşmaya başlar. Bu, iltifatla tesmiye edilen bir kaidedir. Bu kaidenin lisan-ı Arap'ta büyük bir mevkii vardır. İşte Kur'an-ı Kerim bu kaideyi takiben keyfe tekfirune diyerek sigayı hitapla onlara tevcih kelam etmiştir.
Sonra vaktaki bu makamda takip edilen maksat, iman, ibadet etmek ve küfran nimet etmemek, küfrü reddetmek gibi geçen usul ve esasları ispat için lazım olan delilleri zikretmektir. Ve delillerin en vazıhı, ahval-i beşer silsilesinden istifade edilen delillerdir. Ve nimetlerin en büyüğü, o silsilenin ukde ve düğümlerindedir. Kur'an-ı Kerim, ve kuntum envaten fe ahyâkum, sümme yumitukum, sümme yuhyikum, sümme ileyhi turcaun olan ayet-i kerime ile 5 düğümlü, mürettep o silsile-i acibeye işaret etmiştir. Biz de o 5 düğümü 5 meselede hal ve beyan edeceğiz. Birinci mesele, Küntüm envaten ukdesini, düğümünü açıyor. Şöyle ki, insanın cesedini teşkil eden zerreler, alemin zerratı içinde camit, dağınık bir şekildeyken, bakarsın ki mahsus bir kanunla, muayyen bir nizamla intizam altına alınarak alem-i anasıra gönderilir. Alem-i anasırda sakit, sakin, gizli bir vaziyetteyken, birdenbire kafile kafile muayyen bir düsturla, yevmi bir intizamla, bir kast ve hikmet altında alem mevalide intikal eder. Alem mevalidde de sükût içindeyken, birdenbire acip, garip bir tarzla nutfeye inkılap eder. Sonra müteselsil inkılaplarla alaka olur. Sonra mudga olur, sonra et, kemik olur. Bu inkılapların her birisi evvelkisine nispeten daha mükemmelse de lahikine göre mevattır, yani hayatsızdır. Sual: Mevt hayatın zevalidir. Halbuki o zerrelerde hayat yoktur ki zevali mevt olsun. Cevap: Mevtin o zerrelere ıtlak edilmesi mecazdır. Sebebi ise üçüncü, dördüncü düğümleri zihne kabul ettirmek üzere zihin için bir hazırlamadır. İkinci mesele fe ahyakum düğümünü açıyor. Evet, hayat kudret-i ezeliyenin en büyük ve en ince ve en acip bir mucizesidir ve bütün nimetlerden üstündür ve mebde ve meadin bürhanlarından en zahir bürhandır. Evet, hayat nevilerinin en ednası nebat hayatıdır. Hayat-ı nebatiyenin başlangıcı, çekirdekte veya habbede hayat düğümünün uyanıp açılmasıdır. Bunun keyfiyeti o kadar zahir, o kadar umumi, o kadar melufken, zamanı Adem'den şimdiye kadar hikmet-i beşerden ve felsefesinden gizli kalmıştır. İşte hayatın ne derece ince olduğu anlaşıldı.
Ve keza hayatı olmayan bir cisim, en büyük bir dağ da olsa tektir, yetimdir. Mekanından başka bir şeyle münasebeti yoktur. Lakin bal arısı gibi küçük bir cisim, hayata mazhar olduğu zaman bütün kainatla münasebettar olur ve her şeyle alışveriş yapar. Hatta diyebilir ki, kainat benim mülkümdür, benim yerimdir. Kainatın her tarafına gider, havassıyla tasarruf eder. Bütün eşyayla kesbi muarefe eder. Bilhassa hayat-ı insaniye tabakasına çıkan hayat, aklın nuruyla alemleri gezmiş olur. Alem-i cismanide tasarruf ettiği gibi, alem-i ruhanide gezer, alem misale seyahat eder. Kendisi o alemleri ziyarete gittiği gibi, o alemler de onun ruhunun aynesinde temessül etmekle iade-i ziyaret etmiş gibi olurlar. Hatta insan, alem Allah'ın fazlıyla benim için halk olunmuştur diyebilir. Hayat-ı insaniye, her birisi çok tabakalara şamil olarak, hayat-ı maddiye, hayat-ı ruhaniye, hayat-ı maneviye, hayat-ı cismaniye gibi nevilere ayrılır, imbisat eder. Demek ziya, renk ve cisimlerin görünmesine sebep olduğu gibi, hayat da mevcudatın kâşifi ve sebebi zuhurudur. Evet, hayat bir zerreyi bir küre gibi yapar. Ashab-ı hayatın her birisi, alem benimdir diyebilir. Aralarında müzaheme ve münakaşa da olmaz. Müzaheme ve münakaşa yalnız nevi beşerde olur. İşte hayatın ne büyük bir nimet olduğu anlaşıldı. Ve keza camit, dağınık bazı zerrelerin birdenbire bir vaziyetten çıkıp makul bir sebep olmadığı halde diğer bir vaziyete girmesi, saniyin vücuduna zahir bir delildir. Hatta hayat, hakikatlerin en eşrefi, en temizidir. Hiçbir cihette hisseti yoktur. Çirkin bir lekesi yok. Hayatın dışı da, içi de, her iki yüzü de latiftir. Hatta en küçük ve hasis bir hayvanın hayatı bile yüksektir. Bunun içindir ki hayatla kudret arasında zahiri bir sebep tavassut etmiyor. Hayata bizzat kudretin mübaşireti, izzete münafi değildir. Halbuki umur-ı hasiseye kudretin zahiren mübaşireti görünmemek için esbab-ı zahire vaz edilmiştir. Demek hayatta hisset yoktur. İşte bundan anlaşıldı ki hayat saniyin vücuduna en zahir bir delildir. Ve keza en basit bir cismin geçirmiş olduğu inkılabat ve tahavvülata dikkatle bakılırsa görülür ki, alem-i zerrattaki zerreler, alem-i anasıra intikal edince başka suretlere girerler. Alem-i mevalette başka suretlere dönerler, nutfede başka vaziyet alırlar. Sonra alaka olur, sonra mudga olur, sonra bir insan suretini giyer, ortaya çıkarlar.
Bu kadar inkılabat-ı acibe esnasında zerreler öyle muntazam harekat ve muayyen düsturlar üzerine cereyan ederler ki, sanki bir zerre, mesela alem-i zerrattayken vazifelendirilmiş ve Abdülmecid'in gözünde yer alıp vazife görmek üzere yola çıkarılmıştır. Bu hali, bu vaziyeti, bu intizamı gören bir zihin, bila tereddüt hükmeder ki, o zerreler bir kastla ve bir hikmet altında gönderilir. İşte zerratın hayata mazhariyeti için geçirdiği bu kadar acip ve garip tavırlar, insana ikinci bir hayatın bu hayattan daha kolay ve daha sehil olduğuna da bir kanaat getirir. İşte hayatın mebde ve meade delil olduğu bu hakikatlerden anlaşıldı. Fe ahyâkum cümlesi, sümme yumitukum cümlesine bir delil gibidir. Hepsi de birlikte keyfeden istifade edilen inkara delildir. Üçüncü mesele. Sümme yumitukum ukdesini açar. Evet, mevtin de hayat gibi mahluk olduğuna, mevtin idam ve adem mahs olmadığına delalet eder. Mevt ancak ruhun ceset kafesinden çıkmasıyla tebdil-i mekan etmesinden ibarettir. Ve keza nev-i beşerde mevcut emarat ve işaret kesireden katiyetle anlaşılır ki, insan öldükten sonra bir şeyi baki kalır. O şey de ancak ruhtur. Demek ruhun bekası hasse-i zatiyedir. Bu hasse-i zatiyenin bir fertte mevcut olması, nevin tamamında mevcut olmasını istilzam etmekle, mucibe-i cüziyenin mucibe-i külliye hükmünde olduğuna bir misal teşkil ediyor. Binaenaleyh mevt, hayat gibi bir mucize-i kudrettir. Yoksa hayat şartları bulunmadığından ademin dairesine girmiş değildir. Sual: Ölüm nasıl nimet olur ve ne suretle nimetlerin sırasına dahil edilmiştir? Cevap: Evvela ölüm saadet-i ebediyeye mukaddimedir. Bu itibarla nimet sayılabilir. Çünkü nimetin mukaddimesi de nimettir. Nitekim vacibin mukaddemesi vacip, haramın mukaddemesi haramdır. Saniyen, ölüm muzır hayvanlarla dolu bir hapisten geniş bir sahraya çıkmak gibidir. Binaenaleyh ruh ceset kafesinden çıkarsa necat bulur. Salisen, ölüm olmasaydı küre-i arz nev-i beşeri istiab edemezdi ve nev-i beşer müthiş perişaniyetlere maruz kalırdı. Rabian, ihtiyarlık yüzünden öyle bir dereceye gelenler var ki tekalifi hayatiyeye kadir olamaz. Daima ölümünü isterler. İşte bunun için ölüm nimettir. Dördüncü mesele. Sümme yuhyikum ukdesinin beyanındadır. Evet, bu hayat ikinci hayattır ki ölümden sonra haşirden evvel vuku'a gelir. Demek hayat-ı uhreviye bu ikinci hayatla başlar.
Binaenaleyh bu yuhyikum'daki hitap yalnız insanlara ait değildir. Bilcümle kainata racidir. Çünkü bu hayat-ı uhreviye bütün kainatın neticesidir. Eğer bu hayat olmasa, kainatta hakikat denilen her şey zıddına inkılap eder. Mesela nimet nıkmet olur, akıl bela olur, şefkat yılan olur. Beşinci mesele. Sümme ileyhi turcaunun ukdesi hakkındadır. Evet, Cenab-ı Hak, alemi kevn-ü fesat denilen şu alemde hüsün, kubuh, nef, zarar gibi zıtları çok hikmetlere binaen karışık bir tarzda yaratmıştır. Hem de izhar-ı izzet için vesait ve esbabı vaz etmiştir. Haşir ve kıyamette kainat tasfiye ameliyatını gördüğü zaman zıtlar birbirinden ayrılır ve esbapla vesait de ortadan kalkar. Ortadaki perde ve hicap kalktıktan sonra herkes saniyeni görür ve hakiki malikini bilir. Tetimme. Mezkur ayetteki cümlelerin arasındaki irtibatın hulasasına bir zeyildir. Cenab-ı Hak, vaktaki onların küfrünü istifham ifade eden keyfe ile reddetti ve halkı da taaccübe davet etti ve ondan sonra gelen dört büyük inkılabı gösteren dört cümleyle bürhan getirerek ispat etti. O inkılapların her birisi çok tavırlara, vaziyetlere ve mertebelere şamil olduğu gibi, kendinden sonra gelen inkılapları hazırlayıcı birer mukaddime oldu. Birinci inkılaba ve kuntum envaten cümlesiyle işaret edilmiştir. Yani bir insanın cesedini teşkil eden zerrelerin alem-i zerratta geçirmiş olduğu vaziyetlerden son vaziyetine işarettir ki, fe ahyakum cümlesiyle işaret edilen ikinci inkılaba mukaddime olur. Hakaik-ı kevniyenin en acibi olan şu ikinci inkılapta çok mertebelere, çok tavırlara şamildir ki, son tavrı, vaziyeti, sümme yumitukum cümlesiyle işaret edilen üçüncü inkılaba mukaddime olur. Bu inkılaptaki pek çok berzahi tavırlara şamil olup, son vaziyeti sümme yuhyikum cümlesiyle işaret edilen dördüncü inkılapta tamamlanır. Bu dördüncü inkılaptaki birçok kabri ve haşri vaziyetlere şamil olup, en son vaziyeti sümme ileyhi turcaun cümlesiyle hitam bulur. Demek bir zihayatın cesedi, birinci inkılabın birinci vaziyetinden başlamak üzere daima teceddüd eder, tazelenir. Yani bir libastan, bir kıyafetten çıkar, daha güzel bir libasa, bir kıyafete girer. Ve hakeza böylece saadet-i ebediyeye mazhar oluncaya kadar devam eder. Binaenalâ hâze bir zihayatın şu müteselsil vaziyetlerine bakan bir adam nasıl inkara cesaret edebilir?
Şimdi mezkur ayetteki cümlelerin heyetlerinden bahsedeceğiz. Birinci cümle. Keyfe tekfurûne billah. Bu cümleyle yapılan istifham, o kafirlerin zihinlerini, gözlerini yaptıkları kötülüğe, fenalığa çevirtir. Ta ki bizzat şakavetlerini görsünler, belki insafa gelip ikrar ederler. Tekfurûne'deki hitap, Cenab-ı Hakk'ın şiddet gazabına işarettir. Çünkü gaybetten hitaba yapılan iltifat, ya şiddeti hiddete veya kesreti muhabbete işarettir. Tekfurûne'ye bedel, la tu'minûne'nin zikredilmemesi, onların şiddeti inatlarına işarettir. Çünkü onlar hakkaniyeti delaille sabit olan imanı terk ve butlanı bürhanlarla sabit olan küfrü kabul ettiler. Ve kuntum envaten. Bu cümledeki vav, vav-ı haliyedir. Yani mabadinin makabline hal olduğuna delalet eder. Demek kuntum envaten, tekfurune'nin failine haldir. Halin, zevil halin amiliyle beraber olması şarttır. Halbuki burada dört cümle vardır. Bunlardan ikisi mazi, ikisi müstakbel olduklarından zevil halin amili olan tekfirune ile zamanca mukarin değildirler. Binaenaleyh, vav'ın haliyeti bir mukaddere işarettir. Takdir kelam ve ta'lemune in kuntum envaten. Bu itibarla tekfurune'nin failine ta'lemune cümlesi hal olur. Öteki cümleler ine haber olurlar. Sual. Onlar birinci ölümle bir hayatı bilirlerse de Allah'tan olduğunu bilmezler, inkar ederler. İkinci hayatla Allah'a rücu zaten inkar ederler. Cevap: Cehli izale edecek deliller zahirken, o veçile cehil denilmemesi belagatın kaidelerinden biridir. Buna binaen birinci mevtle birinci hayatın etvar ve ahvaline yapılan dikkat, saniyi ikrar ve tasdik etmeye icbar eder. Ve aynı zamanda evvelki hayat ve mematın Allah'tan olduğunu bilmek, ikinci bir hayatın olacağına da zihni ikna ve icbar eder. Hal böyleyken, cahil telakki ettiğin o kafirler, alimler sırasına dahildirler. Kuntüm'deki hitaptan, onların alem-i zerratta dahi bir nevi vücut ve tayinleri olduğu anlaşılıyor. Yoksa o zerrat, tesadüfle rastgele muayyen cisimleri teşkil edemez. Envaten tabiri, lem yekun şeyyen mezkuranın mealine imadır. Fe ahyakum, bu fe, takip ve ittisali ifade eder. Yani makabli ile mabadinin arasında mesafe olmayacaktır. Halbuki burada mevtle hayat arasında uzun bir mesafe vardır. Evet, fakat bu fe, sani ispat eden delillerin menşeine işarettir ki, o zerratın hiçbir vasıta ve esbab olmaksızın cemadiyetten hayvaniyete defaten intikal etmesi, zihni saniyi ikrar etmeye mecbur eder. Ve keza o zerrat, mevat halindeyken vaziyetleri sabit olmadığından, şeyenleri ve iktizaları fasılasız takiptir.
Sual: Ahyakumun yerine niçin sırtum ahyaen denilmemiştir? Cevap: Ahyakum hayatın Cenab-ı Hak tarafından ita edildiğine sarahaten delalet eder. Sırtum ahyaen de o delalet yoktur. Yalnız hayat sahibi olduğunuz manasına delalet eder. Sümme yumitukum. Bunun yerine temutune zikredilmemesi, mevtin kaderin takdiriyle kudretin büyük bir tasarruf olduğuna işarettir. Evet, ömrü tabiisini bitirip sonra ölenler pek azdır. Kısmı azamı ömrü tabiisi esnasında ölürler. Demek mevt tabii bir netice değildir. Ancak cesedin inhilaliyle dağılmasından ibarettir. Yoksa ruhun fenasıyla değildir. Mevtle ceset dağılır, ruh baki kalır. Sümme yuhyikum. Makabli ile mabadi arasında buğdu mesafeyi ifade eden sümme, imate ile ikinci ihya arasında kocaman alem berzahın fasıla olduğuna işarettir. Sümme ileyhi turcaun. Bu sümme ise ikinci ihya ile rücu arasında mevcut büyük bir perde ve hicabın bulunduğuna işarettir. Turcaun, yani esbab perdesinin keşfiyle, vesayetin tardıyla Allah'a rücu edeceksiniz. Sual: Allah'a rücu etmek Allah'tan gelmeyi iktiza eder. Bunun için bir kısım insanlar Allah ile insan arasında ittisali tevehhüm etmişlerdir ve bazı sofiler de şüpheye düşmüşlerdir. Cevap: Dünyada insanın vücut ve bekası olduğu gibi ahirette de vücut ve bekası vardır. Dünyadaki vücut vasıtasız desti kudretten çıkar. Dünyada terkip, tahlil, tasarruf, tahavvülle karışık beka meselesi, sabıkan zikredilen hikmet üzerine esbab, vesait, ilel, meseleye müdahale edip araya girerler. Ahirette ise vücut ve beka, her ikisi de levazımatıyla, terkibatıyla bizzat desti kudretten çıkarlar. Ve herkes hakiki malikini bilir. İşte bunu anlayan, rücuun ne demek olduğunu anlar.